Herkese yeni bir mekandan merhabalar. Mükemmel bir deniz manzarasına sahip, plaja 50 metre mesafede, asansörlü binada 3+1 açık mutfaklı, çift cepheli bir dubleks daire tanıtımı yapmaya geldim sizlere. Şu anda dubleksimizin çatı katından sizlere sesleniyorum. Böyle bir güzel bir manzaraya siz de görmeniz için. Güzel bir manzaramız var burada, deniz manzaramız. Doğa içinde güzel bir site burası. Bölgenin en güzel sitelerinden bir tanesi. Burada toplamda 3 tane koy var. Hepsi birbirinden güzel koylar. Hemen karşımızda bir kafeterya tarzında bir yerimiz var. Orada isterseniz kafa dinleyebilirsiniz. Rahat bir şekilde yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Evet, şu anda dediğim gibi 3+1 2 banyolu çift cepheli güzel bir dubleks tanıtımı yapmaya geldim. 6.250.000 TL'den pazarlıklı. Bu manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Bölgenin en güzel dublekslerinden bir tanesi. Evet, şu anda salon ve de açık mutfak kısmını sizlere tanıtıyorum. İstenirse yaz dönemlerinde tamamen bu cam balkon sol tarafa toplanarak mükemmel bir manzaraya eşlik edebilirsiniz. Burada kitabınızı okurken, kahve içerken, yemek yerken bu manzara hiçbir zaman kapanmayacak. Çok güzel bir deniz manzaranız var burada. Güzel bir salon bölümümüz var. Burada güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. İçerideki eşyalar kalmıyor, bilginiz olsun. Burada güzel bir dolap bölümümüz var. 4 kapaklı. Üstüne istediğiniz tarzda eşyaları koyabilirsiniz. Burada bir 4 kişilik yemek masamız var. Güzel bir açık mutfak bölümümüz var. Beyaz tonların hakim olduğu bir mutfak bölümü. Sabah kalktınız. Çayınızı veya kahvenizi aldınız veya sigara içenler için burada bu manzarada ister oturarak ister balkonunuzdan, teras balkonunuzdan böyle bir manzaraya eşlik edebilirsiniz. Yani deniz size burada günün her anında eşlik edecek burada. Son derece kaliteli ve de kullanışlı bir dubleks burası. Evet, burada bir yatak odası bölümümüz var. Geniş ve de kullanışlı çatı katı odası burası. Burada tek kişilik bir yatağımız var. Bir tek kişilik koltuğumuz var. Son derece güzel bir alana sahip burası. Ebeveyn banyolu burası.
Bir duş bölümümüz, WC bölümümüz ve bir Hilton lavabomuz var burada. Burayı kapattık. Hemen size diğer balkon bölümünü gösteriyorum. Evet, burada da bir balkon bölümümüz var. Aynı şekilde cam balkonlarımız mevcut. Buranın en güzel özelliklerinden bir tanesi ön cephemiz tamamen full deniz manzaralı. Doğu cephesine bakan bölümümüz ise tamamen doğa manzaralı çok güzel bir cepheye sahip burası. Bu manzaranız hiçbir zaman kapanmayacak. Gün batarken çok güzel bir güneşiniz olacak burada. Güneş batı cephesine döndüğünde burada rahatlıkla serin bir şekilde zaman geçirebilirsiniz. Burada buranın mal sahibi buraya tek kişilik bir koltuk atmış. Misafirleri geldiğinde veya zaman geçirmek için biraz serinliği olsun diye buraya bir yatak atmış. Bu cam balkonlar tamamen toplanıyor. Hem sağlı hem sollu şekilde. Bu kapıyı açtıktan sonra ön cephemizle beraber çok güzel bir rüzgar alışverişi oluyor iç tarafta. Yani yaz döneminde burası serin oluyor. Evet, şu anda dubleks katındayız. Üst katta geniş bir salon bölümü, güzel bir mutfak bölümü. Bu katta bir yatak odası bölümü var ve ebeveyn banyosuna sahip. Bir de arka cepheye bakan bir balkon bölümümüz var. Bu kat tamamen anlattık. Yani şöyle son kez, yani sabah kalktığınızda akşamleyin çok güzel bir manzarası var buranın ışıklarla beraber. Yani gün batımını seyretmek burada gerçekten çok keyifli. Evet, buradan şimdi merdivenlerden bu alüminyumdan tutmalık yapılmış buraya. Çok mantıklı olmuş. Yürürken inerken renginiz bozulmaması için çok güzel olmuş. Burada bir koridor bölümümüz var. Bir ayakkabılık bölümümüz ve portmanto bölümümüz. Güzel bir alana sahip burası. Şu anda ikinci yatak odasındayız. Bu iki yatak odası tamamen doğu cephesine bakıyor. Hani sabah kalktığınızda tamamen yeşil alana bakarak uyanacaksınız. Yani sabah çok güzel bir enerjiyle kalkmış olacaksınız burada. Güzel bir yatak odası bölümümüz var. Klimamız mevcut. Odalar tamamen geniş ve de kullanışlı. Burada bir gardırop bölümümüz var. 3-4 kapaklı, beyaz tonların hakim olduğu bir gardırop bölümümüz. Yani sabah kalktınız, pencerenizi açtınız. Doğa içinde güzel bir sabaha uyanmış olacaksınız burada. Buradan geçtik. Son olarak 3. yatak odasındayız. Burası aynı şekilde geniş ve de kullanışlı, son derece büyük yatak odalara sahip bir dubleks burası.
Bir gardırobumuz var. 4-6 çekmecelik bir yerimiz mevcut. Burada süs eşyaları koyabilmemiz için yerimiz var. Yine aynı şekilde burada bir doğa manzaramız var. Yani arka cepheye baktığınız bölüm, bu ormanlık alan hiçbir zaman kapanmayacak. Son derece güzel bir alana sahip burası. Evet, apartmanımızın kendine ait bir asansör bölümümüz var. Rahatlıkla asansörünüzü kullanarak buraya giriş çıkış yapabilirsiniz. Asansör aktif olarak çalışıyor. Yani rahatlıkla asansörü kullanarak denize ortalama 2 dakika, belki 1,5 dakika içinde rahatlıkla denize inebileceğiniz bölüm. Biraz sonra zaten sahil bölümünden de birkaç tane video çekip bu videomu ekleyerek sizlere sunuş yapacağım. Evet, şu anda videomuz tamamen bitti. 3+1 açık mutfaklı, 2 banyo WC'li, full doğa manzaralı, full deniz manzaralı dubleksimiz satıştadır. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz sizlere.